Bugün çok özel bir duyuru yapacak olan iki özel konuğumuz var. Arkadaşlar, karşınızda Equestria oyunlarının başkanı Bayan Harshwhinny.
Teşekkür ederim. Eminim Equestria oyunlarını hepiniz biliyorsunuzdur. Dünyanın farklı yerlerinden gelen poniler farklı atletik dallarda zafer için yarışır. Şimdi sizler de kendi yaşınıza uygun mücadelelerde birbirinizle yarışma fırsatı bulacaksınız.
Aa, hadi ama. Eğlenceli kısma geçelim artık.
Ay.
Oo, harika.
<laughs> Çok güzel.
İşte böyle. Yapmanız gereken tek şey Bayan Harshwhinny'ye en sağlam, en göz kamaştırıcı, en etkileyici performansınızı göstermek. Peki bu poniler kimler olacak? Kesinlikle ben olmalıyım. Belki ben olurum.
Belki biz oluruz.
Belki de biz.
Belki de biz. Aa, oh, oh. Evet, neden olmasın ki?
My little pony, my little pony. Ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence, İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Evet, galip gelen takım Equestria oyunlarında Ponyville bayrağını taşıyabilecek. Aa, hepiniz buna bayılacaksınız.
Bayan Dash, şu heyecan patlamalarınızı kontrol edin lütfen. Evet, şimdi kuralları açıklamak istiyorum. Takımlar halinde yarışacaksınız. Her takım kendi bayrak taşıma programını belirleyecek. Bütün poniler güç, stil ve orijinallik için puan alacak. Karmaşık bir puanlama sistemi var. Ben de buna katkıda bulunacağım. Evet.
Aa, o ıvır zıvırları sonra anlatırsın. Asıl önemli kısmını söyle. Rehber kim olacak? Aynen öyle. Ben. Peki neden rehberliğe seçildim biliyor musunuz? Daha küçük bir pony iken Crosley bayrağını kim taşıdı dersiniz? Ben. Onu hiç unutmayacağım. Stadyumun ortasına daldım, kanatlarımı açtım, rüzgar tüylerimin arasından geçiyordu. Ve o bayrakla daha önce kimsenin görmediği numaralar yaptım. O günden beri de yapan olmadı.
Profesyonelce davranın Bayan Dash. Eğer ponilere kaptanlık yapma görevini istiyorsanız profesyonel tavır takınmak, biraz da duygularınızı kontrol altında tutmak zorundasınız. Bilmiyorum tam olarak anlatabildim mi? Yüzde yüz anlaşıldı mı?
Evet Bayan Harshwhinny, biliyorsunuz profesyonellik benim göbek adımdır. Rainbow Profesyonel Dash.
Oh, neyse, sadece üç gün sonra Bayan Dash yarışmaya girecek. Bütün ponilerle birlikte Kristal Krallığa gideceksiniz. Orada programınızı bana ve diğer jüriye sergileyeceksiniz. Onlar da size not verecek profesyonel bir şekilde.
<laughs> Evet, çok ama çok doğru. Bu arada sizler de çalışmaya hazır olun. Çok sıkı çalışacağız. Çünkü biliyorum ki bu açılış töreni o genç hayatlarınızda göreceğiniz kesinlikle en önemli şey olacak. Ama zorluklardan korkmadığınızı da biliyorum. Ben de korkmuyorum. Aa! <clears throat> Yarın okuldan sonra saat üçte buluşalım. Sakın geç kalmayın. Zafer kazandıran yeteneklerinizi görmek istiyorum. Profesyonelce. Bakın nasıl profesyonelim.
Aa, poniler, en önemli şey şudur. Yarışmada kasabanızın sizin için anlamını göstermelisiniz. O yüzden Ponyville sizinle gurur duymalı. Çok çalışın, cesur olun. Beni şaşırtın.
Oo, harika. Hadi hadi.
Ne dersiniz? Mükemmel bir program hazırlayıp yarışı biz kazanalım mı?
Bence bu program işi müthiş bir şey.
Ama hala bir sorun var. Eminim sınıftaki bütün poniler yarışmaya girmeyi planlıyordur.
Bak şimdi, sınıfımızdan biri o bayrağı taşıyacak değil mi? Neden biz olmayalım ki? Arkadaşlar var mısınız yok musunuz? Çünkü ben varım.
Ben de varım. Ben de varım.
Kazanacak olan programın Ponyville'in en önemli yanını göstermesi gerek değil mi?
Evet.
Peki Ponyville'in en önemli yanı nedir? Şeydi, şey... İşte buldum. Farklı türden ponilerin arkadaşça bir arada yaşadığı bir yer olması.
Benim gibi yeryüzü ponileri.
Benim gibi tek boynuzlular.
Ve benim gibi kanatlı poniler. Bunu programımız içinde göstermenin bir yolunu bulmalıyız.
Bir plana ihtiyacımız var.
Çok sıkı çalışmalıyız.
Sürekli alıştırma yapmalıyız. Şu sözümü unutmayın. Biz küçük poniler olabiliriz ama kendimize güveniyoruz ve büyük atlar kadar cesuruz.
We're the toughest little ponies in town. Got the moves, got the mojo. No harder working ponies around. We are a trio. Work as a team. We'll be the first ponies out on the flag waving scene.
We get going when the going gets tough. We know our very best is just never enough. We're kinda short, but so what? We don't get defeated. We could take a little break, but we don't need it. We've got hearts as strong as horses. We've got hearts as strong as horses. We've got hearts as strong as horses. We've got hearts, hearts strong as horses. When we put our minds together, we can achieve. We're the Cutie Mark Crusaders, and you should believe we've got determination to represent the nation for the win. We've got hearts as strong as horses. We've got hearts as strong as horses. We've got hearts as strong as horses. And we're playing to win. As we gallop to glory, we can conquer any challenge we're in. We've got hearts, hearts strong as horses. Hearts strong as horses.
Yapabileceğinizin en iyisi buysa bizim kazanacağımız kesin.
Çünkü en iyi programı biz hazırladık, hatta bitirdik bile.
Herkesi kolayca geçeceğimizden kesinlikle eminim. Boşuna uğraşmayın.
Biz hep yeneriz. Kendimize güveniriz.
Doğru. Ama sizde ne eksik biliyor musunuz?
Sevimli işaretler.
Boş kutular, boş kutular, boş kutular,
boş kutular, boş kutular.
Bayrak taşımakla bunun ne ilgisi var?
Ponyville'i sevimli işareti olmayan ponilerin temsil etmesi kesinlikle düşünülemez.
Gördüğünüz gibi bizim sevimli işaretlerimiz var. O yüzden kazananların arasında kimler olacağını çok iyi biliyoruz.
İkiniz beni dinleyin. Sevimli işareti olsun ya da olmasın yakında göreceksiniz. Oyunlarda o bayrağı kesinlikle biz taşıyacağız.
En iyi poniler kazansın.
Yarış başladı.
Hadi bakalım poniler, artık gösterin kendinizi. Bu işi başarabilirsiniz.
Merak etme, başaracağız.
Evet, aramızda küçük bir şey hazırladık. Henüz mükemmel değil, hatta kusurlarla dolu.
<laughs> Şimdi sevimli işaret takipçilerinin o küçük ve zavallı programını izleyelim.
Kesin rezil olacaklar.
<laughs>
Çok ama çok eski zamanlardan beri harikaların harikası güzel bir kasabada üç tür pony bir arada yaşarmış.
Biz yeryüzü ponileriyiz. Bizler tek boynuzluyuz.
Bizlerse kanatlıyız. Arkadaşlığın her şeye galip geldiği bu kasaba bizim yuvamız. Şimdi en sevdiğimiz yerin bayrağını stadyuma taşıyalım. Dost canlısı Ponyville yaşasın!
Dost canlısı Ponyville yaşasın.
Aa!
Çalışmalarımız hala devam ediyor. Evet, nasıl buldunuz?
Bu gerçekten muhteşem. Ama bir dakika. Kendine hakim ol. Sakin, gururlu ve asil olmak zorundasın. Hmm. Doğru ve sakin bir analiz yapmak gerekirse... Ha, bir dakika. Siz bu programı dün akşam hazırladınız, öyle değil mi? Profesyonel ol Dash. Duygularını kontrol altında tut. Sonuç olarak bunun için şey diyebiliriz. Geneli gayet iyi. Sıkı çalışmaya devam edin. Belki de kazanırsınız. Gitmem gerek.
Sizce programı beğendi mi? Ben pek emin değilim.
Onu duydunuz. Eğer çok çalışmaya devam edersek belki de kazanırmışız. Hadi çalışalım o zaman.
Sen de gördün mü? Bunu söylediğime inanamıyorum ama cidden kazanabilirler.
Ama onları nasıl durduracağız? Onlara boş kutu falan demiştik.
O halde akıllarını karıştırmanın bir yolunu bulmamız gerek. Ya da belki de kanatlarını karıştırmalıyız. Kızlar, söylemeden geçemeyeceğiz. Programınız gerçekten etkileyici olmuş.
Nasıl? Ne dedin? Ee, teşekkür ederiz.
Aa, elbette. Doğrusunu isterseniz biz çok cesur olduğunuzu düşünüyoruz.
Cesur mu? Neden?
Çok açık değil mi? Bizce öyle. Eminim bütün poniler için de öyledir. Programınızın konusunu beğendik. Ponyville'deki ponilerin üç türünü de gösteriyorsunuz. Uçamayan, kanatlı poniniz olmasına rağmen.
Uçamayan kanatlı ponimiz olmasına rağmen.
Bunun durumumuzla ne ilgisi var anlamadım.
Bence uçamamanın her şeyle ilgisi olabilir, öyle değil mi?
Ama senin yaşında bir kanatlı pony çok uzun zaman önce uçmalıydın.
Kanatlarım beni yerden kaldıramıyorsa ne olmuş yani?
Bayrak taşımadaki kariyeriniz de yerden kalkamayacak demektir.
Bayan Harshwhinny bütün Equestria karşısında Ponyville'i uçarak temsil edemeyecek bir kanatlı poniyi asla seçmez.
Bayan Harshwhinny o konuda hiçbir şey söylemedi.
Söylemesine gerek yok, belli zaten.
Neyse, size yine de iyi çalışmalar. Gerçi bildiğimiz gibi programınız hiç, nasıl desem, yerden kalkamayacak.
Sen onları dinleme Scootaloo. Scootaloo, iyi misin?
Bu program bir işe yaramaz. Bu olaydaki rolümü tekrar düşünmemiz gerekir.
Ne?
Neden?
Eğer kazanmak istiyorsak ben uçmak zorundayım.
Öyle bir şey mümkün mü hiç?
Hem de yarına kadar.
Belki iki kat fazla çalışırsam uçabilirim. Gördünüz mü? Aa, belki de üç katı olmalı.
Şey ben bilemiyorum Scutalo. Sorunun olduğunu sanmıyorum.
Kesinlikle eminim. Kazanmak istiyorsak bunun tek yolu uçmak. O yüzden çalışmaya devam.
Bu iyi fikir mi?
Aa, aa. Dört kat daha çok çalışacağım.
Muhtemelen değil.
Aa, arkadaşlar arkadaşlar olmadı. Tekrar deneyin.
Aa, ama sabahtan beri prova yapıyoruz zaten. Çok yorulduk artık.
E, tamam, benim büyük ve etkileyici uçmalı girişime geçelim. Siz önce sola doğru gittiniz, sonra sağa. Sonra çember geliyor, sonra ben giriyorum. Aa, ah. Aklımdaki böyle değildi. Bakın şimdi, ah, o kısmı baştan alalım. Ah! Ha, ah.
Ben programın eski halini sevmiştim.
Ben de ama artık onun düşündüğü tek şey uçmak.
Merak etmeyin, yarınki finalde Rainbow Dash'in karşısında çok yükseğe uçacağım. Bunu başaracağım, göreceksiniz. Aa, ah, hı. Oh.
Evet, hadi bakalım sevimli işaret kulübü. Yarın stadyumdaki oyunlara çıkmadan önce son turunuzu burada atacaksınız. Biliyorum ki kesinlikle yüzde yüz ya, çok eğleneceksiniz. <laughs> Hadi başlayın.
Ponyville. Ah, şeyin yuvasıdır.
Arkadaşlığın.
Arkadaşlığın.
Arkadaşlığın, evet. Orada dört tür, affedersiniz üç tür yaşar.
Aa,
Sola sola.
özür dilerim. Çok yorgunum. Sonra ben eğiliyorum ve sonra da dönüyoruz. Affedersin. Ay. Aa, aa.
Tada! Ah! Ah! Evet, nasıl olmuş?
Bu çok, nasıl desem... Sadece şey var, belki şeye odaklanmanız gerekiyor. Programın ilk hali daha şeydi. Bilemiyorum nasıl desem ne daha iyiydi. Programın eski halini yapın. Emek olmadan yemek olmaz, öyle değil mi? Ciddi çalışmışsınız. Şimdi gidip e, diğer ponilere rehberlik etmem gerekiyor. Unutmayın, Kristal Krallığa giden ilk trene binmemiz gerekiyor. Sabah erkenden görüşürüz.
Peki şimdi ne yapacağız? Yarın yarışa çıkacağız ve ben hala uçamıyorum. Tabii...
Ama ben çok yorgunum. Devam edemeyeceğim.
Ben de çok yoruldum, acıktım. Bu program hiç hoşuma gitmiyor. İçinde senden başka bir şey yok.
Evet doğru. Sanki artık bize ihtiyacın yokmuş gibi.
Tabii ki size ihtiyacım var. İkiniz olmasanız çemberi kim tutacak?
Aa, ne dediğinin farkında değilsin. Unut gitsin. Ben eve gidip biraz uyuyacağım.
Ya sen, sen de mi beni bırakacaksın?
Sabah erkenden Kristal Krallık trenine bineceğiz. Biraz dinlensem iyi olur. Sabah görüşürüz Scootaloo.
Hadi artık Scootaloo, Ponyville için yap. Bunu en az yirmi kez denemek zorundasın. Hatta otuz kez daha iyi olacak. Ha. Hadi biraz daha lazım. Ha. Ha. Ben uçamıyorum. Ha, olmuyor. Yapamıyorum.
Kristal Krallığa gidecekler için son çağrı.
Scootaloo? Nerede kaldı bu?
Bir an önce gelse iyi olur. Bu tren birazdan kalkacak.
İşte geldim.
Treni kaçıracaksın diye korkmaya başlamıştık.
Ben, ben gitmiyorum.
Ne?
Ne? Ben zayıf halkayım. Oraya gidip düşersem, kayarsam ya da uçmaktan başka bir şey yaparsam ikinizi de mahvetmiş olurum.
Bizi yüzüstü bıraktığına inanamıyorum.
Ama ben siz daha iyi olacaksınız.
Ama bu doğru değil Scootaloo.
Baksana Sweetie Belle. Unut gitsin. Madem öyle diyor, biz de onu istemiyoruz. Ona ihtiyacımız da yok.
Peki.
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 Tren kalkıyor.
En sevdiğim program nasıl gidiyor bakalım? Aa, görmek için sabırsızlanıyorum. Sizin kazanmanızı çok istiyorum. Bam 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 bam. Sonra Scootaloo o hareketi yapıyor. Çemberden geçiyor.
Ama Scootaloo oraya gelmeyecek.
Evde kalmak istiyormuş.
Ne dediniz?
Ponyville'i temsil etmenin tek yolunun programa uçmaya dahil etmek olduğuna karar vermiş. Bunu yapamayınca da bırakmak istediğini söyledi bize.
Peki siz ona engel olmaya çalıştınız mı?
Şey, aslında biz ona dedik ki... Um...
Ona ihtiyacımız olmadığını söyledik.
Ne dedin? Nasıl yaparsınız? Bir takımsınız. Kimseyi geride bırakamazsınız. Gelin. Gelememenize çok üzüldüm. Kazandığımız zaman sizin için bir fotoğraf çektiririz.
Onlardan hiç hoşlanmıyorum.
Hadi biraz hızlanın kızlar. Scootaloo Atıyor musun yani?
Rainbow Dash?
Evet ama yalnız gelmedim.
Ha, onları görmek istemiyorum. Hem burada ne işleri var ki? Trende olmaları gerekiyordu.
Biz gitmiyoruz. Sensiz gitmeyeceğiz Scootaloo.
Ne oldu sana Scootaloo?
Sırf uçamıyorum diye kazanmalarına engel olmak istemiyorum.
Uçman gerektiğini kim söyledi?
Ama uçmak kanatlı ponilerin yapması gereken bir şeydir. Sen oyunlarda bayrağı taşırken uçmuştun değil mi?
Ama o bendim. Sen de sensin. Uçup uçamaman da hiç önemli değil. Programınız muhteşemdi. Çünkü Ponyville'i özel yapan şey tam olarak temsil ediyordu. Bunun ne olduğunu biliyorsunuz öyle değil mi?
Arkadaşlık. Arkadaşça bir arada yaşamayı başaran üç pony türünü. Tıpkı bizim gibi. Tek boynuzlular.
Ve kanatlılar. Ama Rainbow Dash, ya benim, ya benim kanatlarım hiç büyümezse, ya ben hiç uçamazsam.
Dinle Scootaloo. Belki günün birinde uçarsın, belki de uçamazsın. Sonuçta her yönden çok iyi bir ponisin. Üstelik çok cesur ve akıllısın.
Got the moves, got the mojo. No harder working pony around. We are a trio. Work as a team. We'll be the first ponies out on the flag waving scene.
Hadi Kristal Krallığa gidelim. Programı eski haliyle yapalım arkadaşlar. Bu yarışı biz kazanacağız.
We've got hearts as strong as horses. We've got hearts as strong as horses. We've got hearts as strong as horses. And we're playing to win. As we gallop to glory, we can conquer any challenge we're in. We've got hearts, hearts strong as horses. Hearts strong as horses.
Dost canlısı Ponyville yaşasın!
Equestria oyunlarında Ponyville bayrağını taşıyacak olanlar... Sevimli İşaret Kulübü.
Ay evet, yaşasın, biliyordum. Biz kazandık, biz kazandık. <laughs> Bence üçünüzün gösterisi fena değildi.
Fena değil mi? Fena değil mi? Bana kalırsa son derece, hatta kesinlikle gördüğüm en etkileyici şeydi.
Heyecanınızı kontrol edin Bayan Harshwhinny. Unutmayın, profesyonellik.
Evet, evet şey yani ben, evet. Hmm.
<laughs>
Bunun anlamını biliyorsunuz değil mi?
Ne?
Bayrak taşıma konusunda sevimli işaret alacağımız kesin.
Evet.
Evet.
Biz kazandık.
My little pony. My little pony. My little pony.